Merhaba arkadaşlar, nasılsınız?
Merhaba.
Merhabalar. Sıla Mira kanalına hoş geldiniz. Louis yok bugün, Louis'siz bir açılış yaptık size, gördüğünüz gibi gayet sessiz bir açılış oldu. Evet, hava çok soğuk, İstanbul'dayız arkadaşlar.
Evet, acayip soğuk.
Bayağı bir soğuk var. Ne haber kızlar? Sıla Mira?
İyi.
İyi misiniz?
Evet.
İstanbul'da nasıl geçiyor günler?
Çok güzel.
Mira senin?
Mükemmel. Evet.
Mira'nın dansından da belli oluyor arkadaşlar. Demek ki güzel geçiyor. Ben İzzet abinize vereyim şefi.
Geçin şöyle kenara.
Gel. Verin bana ellerinizi. Ver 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 ver. Dur, arabalar geç. Şöyle geç, şöyle geç. Yapma yapma Mira, yapma.
Evet, şu an neredeyiz Gönül?
Sulara basmayalım da. Biz Kadıköy'deyiz.
Kadıköy'deyiz, evet.
Kadıköy'deyiz arkadaşlar. Şeye gidiyoruz, metroya bineceğiz.
Küçüklerimizin yerindeyiz.
Şimdi arabayı park ettik.
Aa, karga.
Piazza'ya gideceğiz arkadaşlar. Unuttum. Piazza'ya gideceğiz arkadaşlar.
Fazla.
Gezeceğiz.
Gezeceğiz arkadaş.
Vallahi kaç gündür de gezemedik. Bir türlü gezeceğiz diye geldik AVM'leri de. Gelen giden misafir falan arkadaşlar.
Burası ne trafik var burada ya.
Ay biz misafirliğe geldik. Biz misafir ağırlıyoruz yahu. <laughs> Yani arkadaşlar misafirlerimiz de alınmasın ama yani gezmeye geldik birazcık, yani gezek.
Bu çok güzel çekiyorsun.
Neyse bugün şimdi AVM'ye gidiyoruz biz. Piazza kalabalıktır.
Düşmeyeyim şimdi ben.
Sulara basıyorsun bu arada. Piazza kalabalıktır arkadaşlar. Bakalım Sıla Mira ufak tefek bir şeyler alacaklar herhalde, değil mi kızlar?
Evet.
Ay neyse, ne alacaksınız çok merak ediyorum da. Ben de belki bir şeyler alabilirim. Orada görüşürüz arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar bindik metroya, uzun süredir bilmiyoruz. Mira babasının yanına, Sıla Mira'nın yanına. 11 durak. 11 durak gidiyormuşuz. Ben de 3-4 durak zannediyorum. 11 durak değil mi? Doğru.
Şu an kalabalıklaşacak. Bak her durakta yan yana oturmayalım ya.
O zaman biz yan yana oturalım. Ya sen de gel böyle.
Böyle iyi.
Böyle mi oturuyoruz? Değil bir şey. Arkadaşlar bir orada.
Ay, korkuyorum.
Korkuyorum diyor.
Dönüyor ya. Baksana orası böyle hareket ediyor ya. Sıla diyor ki orası dönüyor ya.
Dur dur.
Biz
Baba evet dönüyor.
evet şey yapıyor böyle virajlardan döner gibi.
Aa evet, orası.
Biz bayağıdır bilmiyoruz arkadaşlar. 4 senedir falan neredeyse bilmiyoruz.
Al.
Birazdan da kalabalık düşmeyeyim diyecek. Mira burada. Arkadaşlar. <laughs> Birazdan Piazza'ya gidiyoruz biz. Piazza'da buluşuruz. Sıla, nasıl hissediyorsun? <laughs> Tamam. Hadi gel. Hadi geldik. Hadi arkadaşlar geldik. Piazza'ya giriyoruz şimdi. Biz Piazza'ya bu ikinci gelişimiz. Telefonu da ver.
Telefonum sende.
Tut o zaman. Fotoğraf çekeceğiz şimdi arkadaşlar. Fotoğraf çekmek istiyorlar. Bir dakika.
Nerede fotoğraf çekeceksiniz?
Bu yıldızın önünde. Sen istiyor musun Sıla? Ben de. Evet ben alışveriş yapmak istiyorum İzzet. Arkadaşlar alışveriş yapacağım. Bir şeyler alacağım.
Siz ne alacaksınız? Kızlar siz ne alacaksınız bakalım. Kuzenler de gelecek şimdi buraya da buluşacağız burada. Ondan sonra bunlar bakalım. Akşam da yemeğe davetliyiz. Çok fazla da burada vakit geçiremeyeceğiz. 2,5-3 saat en fazla değil mi? Bize 7'de yemeğe gitmemiz lazım.
Evet.
7 gibi yetişeceğiz inşallah. Louis'i getirmedik. Söylemiştim en başta. Sephora'dan çıktık buradan arkadaşlar. Şimdi geziyoruz. Hadi gidelim hadi. Hadi yürüyün gel.
Buradan.
Hadi. Gelin şimdi biz nereye gidiyoruz?
Aşağı inelim ya.
Hayır aşağı değil. Aşağıya değil. Şu karşıda Lefties'e gidiyoruz.
O ne? İşte daha ineceğiz.
Bak şurada Lefties var karşıda. Şurada karşıda Lefties var arkadaşlar. Oraya gireceğiz. Bakalım orada neler varmış. He, Lefties. Hadi bakalım Lefties'de ne var? Giyim mi orası da? Ben bu markayı ilk defa duydum ha, Lefties.
Ben valla
Onu ya yok o yüzden. Zara'nın mı? He, Zara'nın daha mı şeyi bu?
Inditex grubu aynı grup.
İyi bir baksın bakalım kızlar. <laughs> Yoyosa. Yoyosa'dayız arkadaşlar. Ayıcık. Louis'e benziyor aynı. Ayıcık. Mira, Yoyosa'da. Çok küçük değil mi o senin için? Sen genelde büyük tercih ediyorsun. Nasıl arkadaşlar?
evet.
Rengi güzel.
Güzel mi?
Başka rengi var mı? Ha şuradaymış.
Var bak burada. <laughs> Çok büyük ama. Bu en büyükleri arasında.
Hay.
Anne büyükler arkada.
Bozuk para.
Büyükler arkada.
Bakayım arkada hani nerede?
Ama bunlar çok... Bunlar sizin...
Kendim de göstereyim.
Yok böyle çantalar da var. Ama onlar yok ben çok sevmiyorum. Ama bunlar daha...
Ha böyle.
Bunları sen alırsın. Ama ben şunu beğendim.
Yok benim şu anda çanta ihtiyacım yok ama güzelmiş renkleri. Güzel renkleri.
Şu nasıl? <laughs>
Yani sana pek şey değil ya, uygun değil. Daha çok yani şapka olduğunu evet fark ettim Miracığım ama sana uygun değil.
Şapka şapka. Gel.
Neredesin Mira'yı kaybettim.
Anne buradayım.
Ha Mira orada mısın? Ne kadar o? Fiyatını da hemen görelim.
Ne kadar? Orijinal değil mi?
Orijinal değil evet, orijinal değil tabii ki de.
Orijinal değil mi bu?
Hayır.
O zaman yok.
Orijinal. Onun orijinalleri canım benim. 3000 5000.
O zaman yok, ben yok. Puff Series Krem Puff.
Arkadaşlar bu parfüm beğendi Mira. Bakayım bir dakika adını şöyle göstereyim size.
Krem Puff.
Pink.
Edge Roll. Bak Edge Roll Puff Series Pink Puff.
Bir pembesinden. Tamam bir pembesini aldık. Yanına da beyazını hediye ettiler. Zaten bir alalım bir bedavaymış. Değil mi? Güzel değil mi kokusu? Bir daha koklayayım. Şu elini bir dakika. Bu beyazı kokladım. Güzel.
Bu da şey pembe.
Öbürünü de bakayım. Aa ikisi de güzelmiş. Güle güle kullan. Biri senin biri kardeşinin olsun. Güzel. Tamam. Evet. Sıla pek bir şey beğenmiyor zaten. Bunlar neymiş şöyle göstereyim.
Bu ne?
Masa aynası ve çok güzel bence.
Güzel mi?
Bak.
Arkası nasıl? Arkası önemli. Duruşu önemli. Senin bir tanesi kırılmıştı. Ay, hanginizinki kırılmış? Seninki mi? Sıla'nınki mi?
Kardeşimin. Benimkini ablam kırmıştı, ben değil. Çıkalım. Bu galiba takı kutusu.
Evet.
Bismillah.
Var onun kareleri de var.
Evet.
Hepsi var.
Çıkalım, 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 çıkalım.
Çıkalım mı? Sıla çıkmak istiyor. Evet, sıkıldı. Tamam, biz çıkıyoruz o zaman. Bir çanta iki parfüm. Değil mi? Bir çanta iki parfüm. Yoyosa'dan bir çanta iki parfüm aldım. Hadi çıkıyoruz o zaman. Buradan çıkıyoruz, başka yere gidiyoruz. Pardon. Sıla Mira, beni bekleyin. Heh. Arkadaşlar bubble tea'ci arıyoruz. Var mı orada?
Aa, burası dışarısı.
He, ne oldu şimdi? Yanlış yere geldik. Burada hiçbir şey yok.
Yok, dışarılarda olabilir. Dur.
Bubble tea'yi arıyoruz arkadaşlar. Arkadaşı sorduk aşağıdaki danışmana.
Burası bubble.
Kapanmış olabilir dedi ama ısrarla
Dışarısı soğuk.
kızlar bakmak istiyorlar.
Burası niye böyle be? Ya hayır, burası değil kardeşim.
Hayır, orası kafeler var. Gel burada olur olur de soğuk dışarısı.
Soğuk soğuk gel.
Gel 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 burada.
Geleyim mi?
Gel.
Ay ay ay, dışarıda kaldım. Arkadaşlar. Çok soğukmuş harbiden de, bugün hava çok soğuk ya.
Bayağı soğuk ya.
Ay burası.
Oo, bayağı soğuk.
Bak ah, gel gel gel.
Ay ay ay. Ben kaçayım.
Pizzacı burası.
Çok soğuk.
Pizzacı.
Pizzacı mı? Ha, Danilo pizzaymış.
Burada yok, burada yok baba.
Yok.
Burası.
Ya gidelim artık ya.
Anne, yağmurlarla yemek yediğimiz yer nerede ya?
Efendim?
Gel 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 burada gel gel.
Yağmurlarla yemek.
Arkadaşlar kameram da kirlendi. Sileyim de. Ay sildim. Heh. Arkadaşlar kamerayı sildim. Sıla Mira bulamadık bubble tea. Gidiyoruz. Üzüldüler. <laughs> Gidiyoruz vallahi, bubble tea yok. Metroya bineceğiz çünkü. Buradan bir yemeğe gideceğiz arkadaşlar. Bizi bekliyorlarmış. Kızdılar bize niye geç kaldınız diye.
Orada değil, orada buradan gidelim.
Şimdi hızlıca çıkmak istiyoruz buradan.
Gel buradan gidelim aşağı.
Gel. Neredesin Sıla?
H&M mi?
Evet. Sen biliyorsun H&M'i. Bilmiyor musun?
Bilmiyor.
Bir daha mı iniyoruz? Hadi bir daha inelim bari.
Başım var.
İzzet ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İzzet abiniz bugün hiç yorulmadı çünkü hep oturdu arkadaşlar. Ben yoruldum. Kızlarla gezdim. Buyurun.
Pardon.
Miracığım izin ver. Sıla. Sıla.
Sıla bugün topuz kombini yaptı. Mira at kuyruğu yaptı.
Anne dersin.
Evet, Dyson'a... Dyson mı? Ha, Dyson bakacağım.
Bak bence şimdi bak.
Arkadaşlar Dyson'dan bir Eylül'e şey alacağım da onu ama şimdi şu anda vaktim olmadığı için bakamıyorum. Evet.
Saçınızı burada yaptırabiliyorsunuz.
Bakarız o gün. Bakarım ben.
Nasıl ya?
Bağcığın açılmış. Sıla bağcığın açılmış.
Yaptırabilirsin.
Bağlı.
Seversen yaptırıyor.
Deneyebilirsin ama şimdi vaktimiz yok İzzet.
Ha vaktiniz yok.
Gerçekten vaktimiz olsaydı ben denerdim ama Dyson standı var arkadaşlar, onu deneyeceğim. Dyson alacağım Eylül'e doğum gününde hediye. Eylül'ün doğum günü biliyorsunuz 23 Şubat. Sıla Mira'nın doğum günü bitti geçti gitti. Ne diyorsun Sıla? Bununla ilgili. Konuşsana yavrum.
Ablamın doğum günü okula denk geliyor.
Evet.
Bizim de okula denk geliyor.
Bu ne? Soşik, Altınbaş, Tamer Tanca. Elsi ve metroya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Biz metroya binelim. Artık gidelim, yorulduk. Mira Sephora'dan bir şeyler aldı. Ama arkadaşlar sadece losyon. Vücut losyonu tabii ki de.
Gel bak Gökçe ablanın var.
Ne? Efendim? Montlarımız buraya Nautica'da arkadaşlar. Montları buraya bırakmıştık. Arkadaşı vardı İzzet abinizin. Alacağız.
Ekstrası yok, hepsi içinde. Sadece minilerde 2-3 çeşit oluyor.
Siyah beyaz.
Hani küçük olduğu
Siyah beyaz.
Siyah.
bir kepçe oluyor minilerde.
Bak göstersin şurada.
Çikolata şelalesini de göstereyim. Ay çok güzel. Çikolatalı, diğeri şey sade muzlu mu? Diğeri şu beyaz olan. Beyaz çikolata.
Sen beyaz.
Arkadaşlar görüyor musunuz çikolata şelalesi buradan?
Gönül sen de alsana.
Ben almayayım İzzet'ciğim.
Bak çok güzel.
Onlarınkinin tadına bakarım. Bir daha ya pazartesi geleceğiz ya. Pazartesi günü o zaman alırım. Şimdi yemek yemedim. Yemeğe gidiyoruz. Ayıp olur.
İyi.
İştahımızı kapatmayalım şimdi.
İyi mi anne?
Gittiğimiz yere ayıp olmasın.
Gönül kart yanında mısın?
Ben de cebinde. Al burada cepte. Montun cebinde. Nasıl? Hangi meyveleri aldın?
Çok güzel.
Hangi meyveleri aldın? Belli olmuyor çünkü.
Çilek bir de kivi.
Sen hangi meyveleri aldın?
Ben de.
Çilek, kivi. Ben olsam ananas seçerdim. Arkadaşlar ben olsam ananas seçerdim. Burada çok güzel nar var. Çok güzelmiş.
Çok güzel.
Kolay gelsin. Elinize sağlık.
Senin kartın da bende.
Yiyor musunuz? Güzel mi? Beğendiniz mi tadını? Bir daha alır mısınız?
Evet.
Şok Nette diye bir yerdi değil mi? Piazza'da arkadaşlar, beğenmiş kızlar. Siz de tadına bakabilirsiniz gelip. Vallahi reklam da yapmış olduk. <laughs> Değil mi?
Çikolatası güzel mi? Süper.
Hadi afiyet olsun o zaman.
Hadi afiyet olsun.
Biz bu arada gidiyoruz. Videoyu da burada kapatıyorum artık arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın kızlar. Hoşçakalın deyin. Bye bye. Bye bye. İzzet bye bye.
Bay bay.
Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Fotoğraf.
Bye bye. Sıla.
Ağzım pis mi?
Temiz. Çikolata yok yani ağzında. Metrodayız arkadaşlar.
Dans et Sıla. Dans et. Mira hala çikolatasını yiyor bu arada arkadaşlar. Şelalelerden aldık. Ciao Bella, ciao, ciao, ciao.